Serhan. Serhan bana bakar mısın? Ne oynuyorsun sen? Ha? Serhan'ın en çok sevdiği oyun. Şekilleri yerlerine takacak değil mi Serhan? Hadi tak. Tak oğlum. Hadi tak, baban sana yardım etsin mi? Hadi vur sen de onun üstüne vur. Vur. Evet taktın. O neydi? Üçgen mi o? Evet. Şimdi onu da tak. Hadi vur. Vur. Aa, elinle mi ittirdin? Başka? Onun yeri nerede? Baba sana göstersin. Heh. Vur hadi ona. Vur. Çok hızlı vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Hayır olmadı. Vur. Evet. Evet oldu. Bravo sana. Alkışla kendini. Aferin sana. Başka hangisini takacağım? Evet. Hayır baba sana, bu sefer baban sana göstermesin, sen kendin bulacaksın, tamam mı yerlerini? Tamam mı Serhan? Heh, hadi onu da vur. O ne? Yuvarlak. Onun rengi ne Serhan? Mor. Baba mı? Tam baba vursun. Vur. Heh. Şimdi sen de vur. Girdi mi içine? Evet girdi. Başka hangisini takacaksın? Sen bul onu, tamam mı? Baba göstermeyecek sana. Nerede onun yeri? Orası mı? Hayır sen tak ama baba biliyor zaten, sen takacaksın, tamam mı? Onu sen tak. Sen tak onu. Hadi bul, nerede onun yeri? Doğru mu orası? Tamam vur hadi onu da. Vur vur vur. Yaptın mı? Aferin sana. Aa, onu da çok çabuk taktın. Bravo. Serhan sen bu işi çözmüşsün. Hepsini bitirdin. Ha? Vur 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 vur. Aferin Serhan. Alkışla kendini bence. Baba da alkışlasın seni. Sen de alkışla Serhan. Bitti mi? Şimdi sen onları çıkar istersen. Ters döndürsün baba onu. Hadi çıkar. Elinle çıkar. Çıkar onları. Baba göstersin bir kere sana. Hadi bak böyle çıkaracaksın bak. Bak çıktı. Hadi sen de çıkar. Tut. Tut çıkar. Hayır öyle değil oğlum. Tutacaksın. Elinle tut. Heh. Çıkar. Heh. Ay çok mu zor Serhan? Çıkmıyor mu? Hadi çıkar tut. Heh, bak çıktı. Hadi çıkar. Aa, ama çıkarırsın. Hadi hadi. Dene bir kere daha dene.
Hadi dene dene oğlum hadi. Çok hızlı. Heh, çek kendine doğru çek. Ya çıktı. Birlikte tutalım mı? Hadi tut. Tut bunu. Tut. Çek. Aa, çıkmıyor Serhan, çıkmıyor. Aa, ben de çıkaramadım. Gerçekten çok zormuş Serhan. Heh. Evet hadi. Onu da çıkar. Heh, çek. Bravo sana. Bunu da çıkar. Hadi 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 hadi. Çıkıyor çıkıyor, az kaldı. Serhan çıkardı. Bravo sana. Hadi bir daha alkışla kendini bence. Aferin. Şimdi ben kapatacağım. Bana bay bay der misin? Hoşça kal de. Öpücük dağıt bana. Aferin. Bay bay.